Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir İ F T Game adının FIFA videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bölüm altı veya yedi, büyük ihtimalle yedidir. Bugün yedinci bölümden hemen online maçımıza başlayalım. Bakalım hemen rakip bulunuyor. Bu arada bugün çok mutluyum çünkü sabah uyandığımda sekiz aboneydim. Çok mutlu olmuştum ve az önce baktım kaydı açmadan önce dokuz abone olmuşuz. Her kim abone oluyorsa teşekkür ederim. <laughs> Bu arada izlenmemiz de bin sekiz yüz seksen altı civarında, iki bin izlenmeye çok ka-, az kaldı, umarım başarırız. Evet, biz hem taraftar olarak hem de takım gücü olarak öndeyiz. Bakalım, umarım kazanırız. Evet, maç başladı. Luke. Lenk. Lenk. Rakibin üstüne üstüne gitti. Bir çalım, bir çalım daha vurdu. Güzel. Şimdi gördü, bıraktı, geçmedi, geçmedi, geçeydi. Güzel olurdu. Geç ortaya, hop. Güzel, kaleci. Şimdi uzaklardan bir şut mu çeksem? Uzaklardan pek uzak sayılmaz ama yine de. Şut şuttur, bir şut daha. Uy, sol ayak voley. Güzeldi. Tuttu kaleci. Elinden kaçırdı boşta kalan topu. İ F T Game takımı inanılmaz doldurdu. Güzel bir orta gelmedi ayağına. Şimdi Luke. Luke ayağından açtı, benim hatam çok saçma bir hataydı. Geçti. Geçemedi. Offside. Son yirmi saniye kaleci çıktı. Çıkması büyük bir hata. beş üç. Bu penaltı. Şuraya at, büyük ihtimalle tutacak mı? Oh, tutamadı, güzel. Ters köşe. Reina. Kaleciden dönen top olmadı Allah'ım. Son atak. Şuna doğru atarsam belki bir umut. Vur. Vur. Hayır. Olmadı. Maç bitti. Yine kazandık. Ve yedi bin kırk taraftar kazandık. Güzel. Güzel, ilk maçımızı güzel bir skorla kazandık. Yine jetonlarımızı verdi. Böyle bir şeyler kabul et diyor. Ne diyor? Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama dizilişler falan diyor. Boş ver. Bir online maç da yapalım. Maç aranıyordur. İptal de. Kaçıncı sıradayız biz? Liderlik tablosunu görüntüle. yedi yüz onuncu sıradaymışız. yedi bin kırk taraftar diyor. Da bizim daha fazla taraftarımız var değil mi? Neyse. Hmm. Neyse. Dur. Oyna. Hemen bir online maç daha yapalım. Belki bir Türk'le daha karşılaşır mıyız bilmiyorum.
Evet, bu karşı takım What? Bu adam dünyalı mı? Oha, gördünüz mü onu? Adam seksen beş. San-, hiç şansımız yok. Ben size söyleyeyim. Bu maçta bir gol atarsam ben, yani bak yine saçma bir hata yaptım. Yani oy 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 oy. Hiç şansım yok mu? Ama kendime güvenmeli miyim? Adam bir gol attı bile. Bak o, ben, ben pas atmadan ayağımdan alıyorlar. Bu çok gıcık bir şey ya. Tamam, sakin ol. Ben sana vur dememiştim ama üç sıfır oldu, dört sıfır oldu. Adam acımıyor. Koş, vur. Oğlum bak, oyun o kadar saçma ki. Vurdurtmuyorlar. <laughs> Hadi oyuncularım. En azından bir gol atalım. Evet, yine saçma. Korner oldu. Ne işimize yarayacaksa. Vur. Ah be. O, o kontra yapıyor. Ha, aldık. Güzel. Adam acımıyor bize. Biz de ona acımayalım derken hadi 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 koş lan. Oğlum takım, şu adam çok güçlü. Bizim yapabileceğim hiçbir şey yok. Adamlar şut çektirmiyor derken lan abi attık mı? Atamadık. Adam on sıfır oldu. <laughs> Kaybediyoruz. Bak paslar bile geçmiyor. Adam çok güçlü. Heh, bunu atarım ama. Hop, tamam. Boş kaleye. Dediğim gibi bir gol attık. Bu her şeyi değiştirir mi? Değiştirmez tabii ki. <laughs> on bir sıfır bitti maç. Adam çok iyiydi oğlum. Adamın takımına baksana. dört yüz tane taraftar kazandık bile. Devam et. Abi benim karşıma niye böyle bir güçlü takım çıktı? Aramızda, aramızda çok fark vardı. Neyse. Bir maç daha yapalım. Oğlum adamın takımı bende olacaktı var ya. Vay işte bunun FIFA'nın hilesi var mı acaba ya? Gerçi ne işimize yarayacak bilmiyorum. Oyuncu falan alınıyor mu bilmiyorum o kadar. Bir şey bilmiyorum ama bu bizim takım. Yok, onun takım. Bu da bizim takım. Biz bir tık öndeyiz. Çok değil, onun taraftarı bizden fazlaymış ama. Bakalım şöyle bir şey yollayalım. Adam hasta etme. <laughs> Maç başladı. Bak abi, senin pas attığın yani ne kadar saçmalık. Koş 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 koş. Koş. Güzel güzel. Boşta kalan top, kaleci güzel uzandı Muslera adeta ama. Artık yetişemedi topa. Güzel bir orta olmadı. Come on. Güzel. Ah. Uy, direkt de kendine pas da atmazsın yani. Bak ben sana havadan at demedim ki hayvan. Hayvanat, hayvanat vuruşu. Bir hayvanat kafa vuruşu olmadı. Kaç? O beş üç yeniliyoruz oha. Ciddi misin ben? Hiç bakmıyordum skora.
Yenilmeyelim oğlum. altı dört son otuz saniye iki gol daha atalım. Tutamaz bunu. Tamam. Bir gol daha atalım. Bir gol daha, bir gol daha, tamam. Dur sakin ol. Ya havadan pas at demiyorum ben sana. Çocuğum yavrum. Offside değil. altı yedi olmuş, o da atmış şerefsiz. Ah abi ama çalıma bastım ya. Hadi. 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 Hadi çocuk adam. Bak buraya çocuk adam. Oo sekiz yedi ama dokuz yedi attı şerefsiz. Güzel maçtı. Skora hiç bakmıyordum. Sonradan yetişmeye çalıştım ama başaramadık. Yine dört yüz taraftar kazandık. Adam iyi oynadı. Helal. Helal ki. Tamam, online maçımızı yaptık. Şuradan bir de akademide. Nerede kalmışız oraya bakalım. Bunda mıymışız? Tamam yap. Yo, bunu yapmışız ha. Şundayız. Tamam bunu yapalım. O maç yapmışız. Şimdi antrenman. Ne diyor? Puan kazanmak için parmağını kaydır ve çekip e, renkli kutuları vur diyor. Böyle güzel bir şey yaptım. Oy çok güzel vurdum lan. Güzeldi. Güzel güzel. Tek de attım ha. Helal. Şimdi bir maç yapıyoruz. Bakalım. Oyna. Hemen geçelim maçımıza. Umarım kazanırız. Bu bizim takımımız. İki maçtır kötü oynadık. Taraftara kaybettik. Bu karşı takım. Büyük ihtimal alırız. Yok. Bu online maç değil, dur. Kafam karıştı, dur. Tamam, sakin oluyoruz. İlk atakta. Güzel. Kaleci. Karşı atak. Karşı atağı uzaklaştırdım. Uzun bir pas. Gelmedi bize adama. Dakika elli sekizi gösteriyor bu oyunun mantığı. Biraz tuhaf gibi ama güzel. Reyna. Bizim santraforumuz, çok seviyorum kendisini. Yakışıklı bir çocuk. Şimdi geç ortaya. Offside'tasın ama sen ne yapıyorsun? Offside'da değil miydin? Oo, offside sandım ben. Güzel. Bu adamı yeni almıştık birkaç video önce. Golünü attı, bir sıfır. Galo. Galo aldı. Dur, Gabia. Kuwait. Lipa. Faniva çok kötü bir pas. Yapmak istediğim o değildi. Oyun bazen saçma hatalar yapabiliyorum. Kaleci vuruşuyla başladı oyun. Topu al, topu al. Baskı, baskı. Güzel aldık ama kaybetmemiz çok uzun sürmedi. Koş. Taç. Taç, taç, koş. Ver kanka. Öyle uzak. Aldın o topu. Aldın o topu. Bıraktım sana Reyna. Santrafor. İ F T Game Santrafor'u. Ama çok saçma yani. Abi öyle de pas atmazsın ya. Bak animasyonlar falan çok güzel ama Ya benim hatam ya da oyuncuların hatası. <laughs> Oyuna çamur da atıyor olabilirim. Alt bu, alt bu. Güzel. Bak şimdi buna ver. Tamam. Tamam şuna ver. Bak hızlı at biraz hayvan. Bak aa, adaletin. Maçı bir sıfırla bitireceğiz yani. Gol de atamadık ama neyse. Sonuç olarak kazandık. Bak animasyonlar çok güzel. Tamam. Kazandık. Bir sürü şeyler aldık. Güzel. Bunları ben video dışı, kayıt dışı güçlendiriyorum. Burada kalalım. Videoyu izlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. on abone olmak yolunda hızlı bir adımlarla gidiyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.